Herkese merhabalar. Bugün sizlere yaban mersinli cheesecake tarifiyle geldim. Dilerseniz nasıl yapmışım direkt buyurun tarifime geçelim. Öncelikle tabanı için 200 gram lotus bisküvi rondodan geçirdikten sonra 2 yemek kaşığı eritmiş olduğum tereyağını içerisine ekleyip iyice karıştırıyorum. 20 santimlik kek kalıbı kullandım ben. Tabanını hemen hazırlıyorum. Spatula ile veya bir çay bardağıyla iyice bastırarak hazırladım. Tabanını hemen kenara kaldırdım. Başka bir çırpma kabının içerisine 1 adet yumurtayı, 1 su bardağı toz şekerini, 1 pakette şekerli vanilini aldıktan sonra elimle hemen çırpıyorum. Daha sonra 600 gram labne peyniri, ben Philadelphia kullandım. İçerisine aldıktan sonra 3 yemek kaşığı süzme yoğurt ekledim. 2 yemek kaşığı unu da ekledikten sonra 1 yemek kaşığı limon suyu ekleyip iyice karıştırdıktan sonra yaban mersinini 200 gram içerisine ekleyip tamamen karıştırıp kabımın içerisine hemen alıyorum. İyice spatula ile düzelttim. Airfryer'da pişirdim. Airfryer'da 150 derecede kek ayarında tam 40 dakika pişmeye bıraktım. Üzerindeki sosu için 200 gram yaban mersini, 1 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı toz şeker, 1 çay bardağı da suyu içerisine ekledikten sonra tamamen böyle kıvam alana kadar ocakta orta derecede kaynattım. Kaynadıktan sonra ocaktan alıp hemen süzdüm ki daha böyle pürüzsüz bir kıvamı olsun istiyordum. Hemen şöyle süzdükten sonraki kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Baya böyle pürüzsüz güzel bir kıvamı oldu. Bu arada cheesecake'im pişti. Cheesecake piştikten sonra hemen soğumaya bıraktım. Soğuduktan sonra da soğuyan sosunu üzerine döktüm. Baya bir güzel oldu. İnanın bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer sosu kullanmak istemezseniz de sade cheesecake olarak da tabii ki de yapabilirsiniz. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra ertesi gün hemen servise hazırlıyorum. Gayet kıvamı güzel olmuştu. Kıvamı o kadar güzel olmuştu ki tadı da inanın çok lezzetliydi. Hatta bitti direkt çünkü 20 santimlik küçük bir kalıpta yapmıştım. Kızım ertesi gün anne bitti mi dedi ve ben <laughs> hemen inşallah en kısa zamanda tekrardan yapacağım. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz kanalıma abone olmadan videolarımı izliyorsanız bu videodan sonra ücretsiz olarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.